Öyle bir padişah düşünün ki imparatorluğun en kötü döneminde, hazinesinin en boş olduğu dönemde, çeşitli entrikalar ve anarşinin hakim olduğu dönemde, önüne annesi dahi birçok kişinin engeller çıkartmasına rağmen hepsine göğüs gerip hem boşalan devlet hazinesini doldurup hem de kaybolan Osmanlı askerinin disiplinini atası Kanuni devrinden bile daha iyi bir seviyeye getiren bir padişah. Kim o? Tabii ki 4. Murat. Osmanlı'nın son Maraşeli'nin önce hayatını, ardından da ömrü uzun olsaydı neler olabileceğini anlatacağım. Sultan 1. Ahmet'in genç yaştaki ani ölümüyle tahta geçen 2. Osman, halk tabiriyle Genç Osman, ülkenin başına ıslahatlara başladı. Ancak Hotin seferindeki Yeniçeri'nin başına buyruk hareketlerinden dolayı Yeniçeri ocağını kaldırmak istedi. Ancak bu hayatına mal oldu. Sultan Osman önce Yeniçeriler tarafından linç edilip ardından da Yedikule zindanlarında boğduruldu. Daha çocuk yaşta olan 4. Murat hem abisinin ölümünü hem de amcasının tahta indirilişini görmüştü. Genç Osman'dan sonra tahta çıkacak olan Murat daha çok küçüktü. Hatta daha sünnet bile olmamıştı. Bundan dolayı cülûsunun 5. günü sünnet edildi. Ancak Murat koskoca Cihan İmparatorluğu'nu yönetecek tecrübeye ve yaşa sahip değildi. Bundan dolayı saltanat naibeliğiyle devleti Kösem Sultan yönetmeye başladı. Çeşitli olumsuz olaylar sebebiyle kargaşa dolu bir ortamın olduğu dönemde tahta çıktı. Osmanlı'da can ve mal güvenliği neredeyse kalmamış, hazine tükenme noktasına gelmişti. Çözülmesi gereken en önemli iç ve dış meseleler arasında Abaza Paşa isyanı ve Bağdat'ın Safeviler tarafından işgal edilmesi söz konusuydu. Kösem Sultan devletin bu sorunlarını çözmek için çeşitli hamleler yapsa da büyük başarılar elde edememiş, bundan dolayı da sorunlar çözülememişti. Yine de ihtiyaç sahibi kadınların evlenirken çeyizini dizmesi ve bunun gibi yaptığı icraatlerle halkın beğenisini toplamıştı. Bu sırada artık yavaş yavaş olgunlaşan 4. Murat, annesinin yönetimindeyken ülkedeki sorunları birer birer fark etmiş ve kafasına çözümler üretmeye başlamıştı. Ancak otoriteye sahip değildi ve otoriteyi sağlamak istese de önündeki en büyük engel annesiydi. 1632 yılında artık otoriteyi eline alan padişah, annesinin saltanat naibeliğine son verdi ve padişahın mutlak idaresi başladı. 4. Murat devrinde yasaklar oldukça meşhurdur. Bunlar kahve, içki ve tütün yasağıdır. Ayrıca kahvelerin yıkılması, yatsıdan sonra fenersiz dışarı çıkılması padişahın koyduğu yasaklar arasındadır. İstanbul'da çıkan büyük bir yangın sonrasında İstanbul'un 5'te 1'i kül olmuş, hatta Sultan Murat bizzat bu yangının söndürülmesine bir itfaiye eri gibi çalışmıştır. Yangın söndürüldükten sonra ise yangının bir kahvehaneden yanan bir tütünden olduğunu öğrendikten sonra yasaklar gelmiştir. Ayrıca 4. Murat artık ülkeye zarar veren Abaza Mehmet Paşa isyanına son vermek için harekete geçmiştir. Sadrazam Hüsrev Paşa'nın isyancılarla yaptığı savaştan sonra Abaza Paşa teslim olmuştu. Ancak beklenenin aksine padişah Paşa'yı affetmiş, hatta Bosna'da beylerbeyliğine atamıştı. Ülkedeki sorunları halleden Otoritesini güçlendiren, Yeniçeri disiplin getiren padişah artık güvenli bir şekilde İstanbul dışına çıkabilirdi. Kösem Sultan'ın iktidarı döneminde İstanbul'daki otorite boşluğuna yararlanan Safeviler Bağdat'ı kendilerine katmışlardı. Nihayet sefer ilanı ile birlikte Safevilerin üstüne yürümeye başladı. Anadolu'da bozulan otoriteyi sağlamak adına bu seferi ve Bağdat seferini bir fırsat olarak görmüştür. Bu yüzden geçtiği birçok yerde hakkında şikayette bulunan birçok devlet görevlisini, isyancı ve Safevi ajanını infaz etmiştir. Hatta babasının kaldırdığı kardeş katline rağmen kardeşi Şehzade Süleyman ve veliaht olan Şehzade Bayezid'i boğdurttu. Anadolu, Kanuni Sultan Süleyman'dan beri ilk defa bir padişahını Anadolu'da görme fırsatı yakalamıştı. Ancak sefer sırasında büyük bir sorun hukuku bulmuştur. Hekimbaşı Emir Çelebi'nin afyon kullanmasından dolayı canını almıştır. Fakat bununla birlikte padişah ölüm fermanını imzalamıştır. Çünkü padişah sefer sırasında siroza yakalanmış ve o dönemde hastalığın tek tedavisini Hekimbaşı Emir Çelebi biliyordu. Seferden sonra İstanbul'a dönen padişah, devletin eski şanına ulaşması için ekonomik ve siyasi projelerin hazırlanmasını emretti. Padişahın kötüleşen sağlığı onu devlet yönetiminden mahrum bırakıyordu. Yataklara düşen padişah, devletin bekası için kardeşi İbrahim'i boğdurtmak istese de saraydakiler bu girişimi engelledi. Ayrıca 4. Murat kardeşinin akıl sağlığının yerinde olmadığından dolayı tahtı Giray Hanedanlığı'na bırakacaktı. Eğer ki İbrahim boğdurulsaydı Osmanlı Hanedanlığı değişecek. 1640 yılında ise padişah 27 yaşında hayata gözlerini yumdu. Yerine gelen Sultan İbrahim ise zar zor da olsa düzene giren devletin içinden geçti ve Osmanlı'yı yıkıma sürükleyen dönem başladı. Şimdi senaryomuza geçelim. Eğer ki Sultan 4. Murat daha uzun yaşasaydı ne olurdu? Sefer sırasında padişah 4. Murat, Hekimbaşı Emir Çelebi'yi satranç oynamak için çadırına çağırdı. Ancak çağırmasının asıl sebebi tabii ki oynamak değildi, hesap sormaktı. Hekimbaşı'nın afyon kullanmasından dolayı hekimbaşı cezalandırılacaktı. Padişah, hekimbaşının canını almaktansa Kıbrıs'a sürgün etmeyi daha uygun gördü. Sefer dönüşünde de ağır bir hastalık geçiren Sultan Murat yataklara düşmüş, devleti yönetmekten bile aciz duruma gelmişti. Dört bir yandan çağrılan hekimlerle padişahın tedavisi başlatıldı. Tedaviler sonrasında biraz düzelme görülse de ardından yine sağlığı kötüleşti. En sonunda Sultan, Kıbrıs'a gönderilen Emir Çelebi'yi huzuruna istedi. Apar topar Kıbrıs'tan getirilen Emir Çelebi yeniden hekimbaşılığa getirilip sultanın sağlığından sorumlu olacaktı. O dönemde sadece hekimbaşının bildiği Himalaya dağlarında yetişen bir bitkiden yapılan bir ilaçla sultanı sağlığına kavuşturdu. Sultan, hekimbaşının sürgününün sona erdiğini, ancak afyon içme devam etmesi durumunda bu sefer canını alacağını söyledi. Sağlığına kavuşan 4. Murat devletin başına yeniden geçti. Öncelikle emrine karşılık veren ve verdiği emri uygulamayan saraydaki paşalar ardından da kardeşi İbrahim'i boğdurttu. İbrahim'in boğulmasıyla dünyada tek Osmanoğlu Sultan Murat kalmıştı. Hanedanlığın riske girmesiyle sürekli cariyelerle birlikte oluyor, kendisine erkek çocuk müjdeleyen cariyeyi altına boğacağını söylüyordu.
Bu sırada Sultan, Akdeniz hakimiyetini korumak ve kendisine sorun çıkartan Venedik ve Malta şövalyelerine karşı deniz üstünlüğünü sağlaması için gemi inşaatına başlamıştı. Cezayir donanmasına birleşmesiyle Osmanlı dünyanın en güçlü filosuna sahip olacaktı. 1640'lı yıllarda hanedanlığı müjdeleyen bir haber gelmişti. Sultana erkek bir çocuk müjdelenmişti. Sultan Murat devletin kurtuluşu olarak gördüğünden çocuğuna merhum abisinin ismi olan Osman ismini koymuştu. Bir yandan da emredilen gemilerin inşaatı son bulmuş ve deniz seferine başlamıştı. Venedik'in elinde bulundurduğu ve Osmanlı'ya büyük sorunlar çıkartan Girit Adası'na seferler gerçekleştirilecekti. Fazıl Ahmet Paşa'nın önderliğindeki bu filo Cezayir donanmasına kendilerine katılmasıyla Girit'e doğru yola çıktılar. Girit'e ulaştıklarında ise ada dört bir yandan kuşatılmış ve top atışlarına tutuluyordu. Adaya yapılan çıkartmalar ve gemilerle yapılan top atışlarıyla birlikte Girit 6 ay kadar kısa bir sürede fethedilmiş. Bu fethin gerçekleştirilmesiyle birlikte zayıflayan Osmanlı Deniz Kuvveti'nin yeniden güçlendirildiği ve tüm cihan devletlerine karşı olduğunu göstermişti. Girit'in fethedilmesinden sonra yeni sefer hazırlığı başlamıştı. Bu sefer yarım kalan Lehistan seferinin devamı niteliği olacaktı. Ordusunun başına geçen padişah atını önce Edirne'ye, ardından da Hotin'e çevirdi. Hotin'e çevirmesinin en büyük sebeplerinden biri de abisinin gerçekleştiremediği seferi gerçekleştirip genç Osman'ın ismini şahlandıracaktı. Hotin'den Lehistan içlerine sarkan ordular, Lehistan ordusunun kendilerine doğru geldiğini öğrenince Hotin'e geri çekildi. Leh ordusunun Hotin'e ulaşmasıyla birlikte 2. Hotin Muharebesi başladı. Sultan Murat ile disiplinine ve eski gücüne ulaşan Yeniçeriler Leh ordusuna çok büyük bir hezimet yaşattı. Osmanlı ordusunun Lehistan içlerine girmesinden çekinen Leh kralı Osmanlı ile barış yapmak istedi. Yapılan anlaşmaya Ukrayna'nın tamamı Osmanlı'nın eline geçecek, Lehistan Kırım Hanı'na vergi ödemeye devam edecekti. Lehistan seferinden çok büyük bir başarıyla dönen Sultan, Lehistan ile olan çekişmede üstün olanın kim olduğunu göstermiş, böylelikle de Avrupalı devletlerde kimin üstün olduğunu göstermişti. 1650 yıllarda ise padişah, babasının getirdiği ekber ve eşber sisteminin saltanatının başlarında büyük sıkıntılar çıkarması ve şehzadelerin deneyim kazanamamasından dolayı kaldırıp sancak sistemini geri getirmişti. Bu yaptığı değişiklikle çok büyük bir tepki toplayan sultan, oluşan muhalefetin düşündüğünden fazla olmasından çekindi. Bununla ilgilenmesi gerektiğini fark etti. Bu oluşan muhalefet Osmanlı Ajan Teşkilatı'nın kurulmasına yol açtı. Bu teşkilat direkt padişaha bağlıydı ve sadece padişahtan emir alıyordu. Sultan, doğudaki Safevilerin yeniden üstüne yürümeyi ve sınırlarını Türkmenistan'a kadar uzatmayı istiyordu. Ancak bu seferin asıl amacı aynı Bağdat seferindeki gibi temizlik yapmaktı. Kurduğu ajan teşkilatına alınan bilgiler doğrultusunda birçok paşa idam edildi. Tarih kitaplarına Tahran Seferi olarak geçecek bu sefer Bağdat Seferi'nden bile daha şanlıydı. Ancak Safeviler de güçsüz bir devlet değildi. Ordusu o dönem Osmanlı'yı en zorlayan orduydu. Sultan Murat orduyu ikiye ayırıp ikinci orduyu Fazıl Ahmet Paşa'nın komutasına verdi. Paşa ordusuyla Azerbaycan topraklarını kuşatmak için yola koyuldu. Sultan ise birinci ordu ile Tahran'ı kuşatmak için yola koyuldu. Fazıl Ahmet Paşa dirençsiz bir şekilde Gence'yi ele geçirdi. Ardından Bakü'yü kuşatmak için yola çıktı. Sultan Murat ise Tahran'a varmadan Hamedan'da Safevi ordusuyla karşılaşmıştı. İki ordu da savaş borazanlarını çalıp birbirine saldırıya geçtiler.
Tarihe Hamedan Savaşı olarak geçecek bu savaşta kazanan devlet Osmanlı'ydı. Ancak buna tam bir zafer denemezdi. Çünkü Osmanlı askerleri çok büyük bir zayiat yaşamıştı. Sultan Murat sefere devam etmek için Fazıl Ahmet Paşa'yı beklemek zorundaydı. Paşa ise Bakü'yü fethederek Osmanlı egemenliğine katmıştı. Gelen ulaklarla beraber sultanın ordusuyla birleşmek için Hamedan'a yola çıktı. Paşa'nın Hamedan'a varmasıyla Osmanlı ordularının da Tahran'a varmasıyla kuşatma başladı. Padişah orduyu üçe ayırmış, sol kanattaki orduyu Şehzade Osman, sağ kanattaki orduyu Fazıl Ahmet Paşa, merkez ordusunu ise kendisi komuta ediyordu. Kuşatmanın başlarında önce Osmanlı topları surları toplarıyla fena bir şekilde vururken bir yandan da turbuşelerle birlikte şehirde yangınlar çıkartılıyordu. Tahran'ın sol surunda gedik açılmasıyla beraber Şehzadenin orduları hücuma kalktı. Tahran garnizonlarının da Şehzadenin ordusunu karşılamak için surdan dışarı çıkmasıyla Sultan Murat riskli bir emir verdi. Merkezde bulunan toplar dışarı çıkan garnizon birliklerine çevrildi. Yapılan atışlar sonrasında bazı toplar Osmanlı askerlerine de isabet etmişti. Ancak yapılan bu hamle sonrasında garnizon bile dehşete düşmüştü ve şehir içlerine kaçmışlardı. Şehzadenin ordularına yardıma gelen sultanın orduları şehir içlerinde Safevi ordularıyla savaşmaya başladı. Savunma avantajını kaybeden Safevi ordusu Şah'ı korumaya çalışsa da Şah savaş sırasında yiğitçe çarpışarak hayatını kaybetti. Şah'ın ölüm haberinden sonra Safeviler teslim oldu ve Tahran Osmanlı hakimiyetine girdi. Tahran'ın düşmesiyle birlikte Safevilerle imzalanan anlaşmaya göre ele geçirilen kaleler Osmanlı'ya bağlanacak, Safeviler Osmanlı'ya yıllık vergi ödeyecekti. Bu ağır anlaşmadan sonra Safeviler yıkılış sürecine girdi ve çok uzun süre ayakta kalamadı. Sefer dönüşünde elde edilen ganimetlerle birlikte Yavuz Sultan Selim'in doldurup kendi mührüyle mühürlettiği Osmanlı hazinesi 4. Murat döneminde de ağzına kadar doldurulmuştu. Dedesinin sözü üzerine Osmanlı hazinesinden Yavuz Sultan Selim'in mührü kaldırılıp 4. Murat'ın mührüyle mühürlendi. Duraklama döneminde parıldayan ve kötülüklerin arasından sivrilen 4. Murat, zayıflayan Osmanlı'yı eski ihtişamına ulaştırıp boşalan devlet hazinesini yeniden doldurdu ve torunlarının devleti Aliye'ye aynı Yavuz Sultan Selim'in Kanuni Sultan Süleyman'ı devrettiği gibi büyük bir mirasa devretti. Ancak torunları bırakılan bu mirasa sahip çıkabilecek mi? Tabii ki hayır.